Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi başlayabiliriz. İpimi sabitlemekle başlıyorum. İpimizi sabitledik. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra zürafamın içine geçiyorum. Geçmiş olduğum zürafamın içine şöyle bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve yine zürafa yapıyorum. İki tane arası için zürafa yaptım. Üçüncü zürafamı da yaptım. Ve şimdi şöyle içine geçiş yapıyorum zürafamın. Daha sonra bakın şurayla birbirine bağlıyorum. Bu şekilde birbirine bağladık. Daha sonra ucuna iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle aşağıya iniyorum. Bakın bu kısım tamamlanmış oldu bu şekilde. Şimdi tekrar şöyle bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz büyükçe. Bakın. Ve tekrar hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve yine şöyle zürafa yapıyorum. Bu modeli yaparken arkadaşlar şuradaki pırpırı unutmamak lazım. Diğer türlü model ilerlemez zaten. Şöyle üçüncü zürafamın yine içine dönüyorum. Hemen şöyle buradaki pırpırla ikisini birbirine bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Ve ucuna yine şöyle iki tane pırpır yaptım. Tekrar aşağı iniyorum.
Şöyle düzeltip aşağıya iniyoruz. Yine aynı yere devam edebilmek için bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle bir tane daha göstereyim. Ve 3. Yine 3. zürafamın içine dönüyorum. Bakın bu şekilde. Yine şuradan birbirine bağlıyorum. Ucuna tekrardan iki tane pırpırımı oluşturdum ve buradan aşağıya inerek burayı tamamlamış olduk bu şekilde. Evet, yine aynı yere şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi burayı bitirdik. Boş zürafa yapacağım. Modelimizi bu boş zürafa yapmış olduğumuz yere başlayacağız arkadaşlar. Şöyle birkaç tane yapayım. Kaç tane yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Şöyle. Evet, toplamda arası için 10 tane boş zürafa yaptım. Şimdi bu tarafına da şu ara modelden birazcık yapacağım. Daha sonra modelimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şöyle birazcık yaptım alt kısmına anlaşılır olsun diye. Şimdi modelimizi şu orta kısma başlayacağız. Şöyle ipimi aldım. Ben tülbentimin taban renginden değil de içindeki renklerden yapacağım modelimi. Hemen şöyle zürafalarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane de buraya bırakıyorum. Şöyle 5. ipimi sabitliyorum. Bakın şöyle yanlış olmasın. 5.'ye sabitledim ipimi. Diğer zürafaya geçiyoruz. Şöyle bir tane zürafa yapmış olduk birazcık büyükçe. Şuradaki ipimi kesiyorum. İçine geçiş yapıyorum. Bu şekilde içine geçişimi yaptım. Şimdi İçine pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçülteceğim biraz daha. 3 oldu. 6 tane oldu. Evet, 6 tane oldu. Şöyle 2 tane daha yapacağım. 7 ve 8. Şöyle biraz daha küçülttüm. Gerçi pırpırların boyutu çok da önemli değil. Hani birbirine eşit bile olmasa üzerine yaparken onlar düzelecektir. Onun için şimdi şöyle en son yaptığıma geçtim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle zürafa yaparak diğer tarafa geçiyorum. Şöyle hepsinin üzerinden zürafa yaparak diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçülteceğim buradakini. Evet, bakın diğer tarafa geçiş yaptım. Şimdi eksiltme yapacağız zürafalarımızda. Şöyle sık iğne ile burada en son yapmış olduğum zürafamın içine geçiş yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi zürafa yapmaya devam ediyorum. Bir tane eksilttik zaten. Evet, bakın. Şimdi devam ediyorum. Yine bunda ucuna çıkıyorum. Buradan yine bir tane eksiltiyoruz. Yani bir tane buradan geçiş yaptık. Buraya sık iğne yaptık. Burayı eksiltmiş olduk. Tekrar devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde zürafa sayım 1'e inene kadar devam edeceğiz. Yani burada badem yapacağız. Ben şimdi bu kısmını yapayım. Daha sonra diğer aşamalarına geçelim. Bakın şöyle bademimi bitirdim. Şimdi krem ipimi aldım. Bu arada hava bir yağıyor, bir güneş açıyor. Arada da gök gürüldüyor. Onun için görüntü arada gidip gelebiliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, şuradaki pırpırıma ipimizi sabitliyorum. İpimi sabitledim ve şuradan şöyle kenar kısmına, görünüyor mu? Evet. Şöyle zürafa geçiyoruz. Bakın şöyle bütün kenarını bu şekilde geçeceğim arkadaşlar. Şöyle daha iyi olur herhalde. Evet bakın şimdi ucuna gelince burayı göstereyim size. Ucuna yine aynı zürafanın içine batıyoruz. Şöyle buraya bir tane şöyle tepecik yaptık. Yine aynı zürafanın içine zürafa yaptık burada. Tekrar şöyle aşağıya doğru ineceğim. Ben şimdi bu kısmını tamamlayayım. Daha sonra son aşamaya geçeceğiz. Evet, bademimin kenarına krem rengi iple kontür geçtim. Şimdi yine aynı renk ipimi aldım. Yani bademi yapmış olduğum ipimi aldım. Bakın şuradaki krem zürafamı ipimi sabitlemekle başladım. Şöyle göstereyim size. Şuradaki ipimizi keselim buradan. Devam ediyorum. Bakın şu ipimi bağlamış olduğum zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde bir tane pırpır yaptık. Hemen diğer yanındakine geçiyorum sık iğne ile. Şöyle. Yine buraya da bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımı yapıp sıkıştırıyorum. Tekrar şöyle hemen yanındakine geçiyorum.
Yine bu şekilde pırpır yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben şimdi şuraya kadar çıkayım. Tepede yapacağımız işlemi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, en tepeye kadar çıktım. Şimdi buradaki zürafamın içine iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Çünkü bir tane yaparsak tepe çok hoş durmayacak. Onun için iki tane yapıyoruz buraya. Şöyle yine tekrar hemen yanındaki zürafaya indim. Tekrar devam ediyorum zürafa yapma, pardon, pırpır yapmaya bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafını da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim size. Gerçi şu anda ışıktan çok anlaşılmıyor. Hava karanlık oldu ama dediğim gibi hava burada bozuk. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.